Gün ortasına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Ziraat Türkiye Kupası'na çeyrek finalin perdesi Trabzon'da açılıyor. Trabzonspor'un rakibi Antalyaspor. Kameralarımızı stada çeviriyoruz. Yunus Emre Sel yanında konuyla birlikte sözü Yunus'a bırakalım.
Teşekkürler Aykut İnce. Trabzon'dan Şenol Güneş Spor Kompleksi Medikal Park Stadyumu'ndan herkese merhaba diyoruz. Klasik bir Trabzon havasıyla yine karşınızdayız. Yağmur yer yer şiddetini artırarak devam ediyor. Yine maç saatine kadar da yağmurun devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu belirtelim. Aspor yorumcusu Ulaş Özdemir'le birlikte maçı değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Ulaş Özdemir.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Aykut İnce'ye de selam.
Ben bir muhtemel on birleri aktarayım önce. E, Trabzonspor'un sahaya şu muhtemel on bir ile çıkmasını bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Bruno Peres, stoperde Denswil, Hugo ikilisi, sol bekte Yusuf Erdoğan, orta sahada Berat Siopis, Bakasetas üçlüsü, sağ kanatta Vişça, solda e, Kouassi, ileride de Gianni Semedo'yu bekliyoruz Trabzonspor adına. Konuk ekip Antalyaspor'un da sahaya şu on bir ile çıkmasını bekliyoruz. E, Bofin, Bünyamin, Veysel, Kudryashov, Güray, Poli, Freddy, Endao, Mehmedi, Sinan ve Adriano on bir ile de Antalyaspor'un sahaya çıkmasını bekliyoruz. Öncelikle muhtemel on birler üzerinden başlayalım. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın sahaya sürdüğü on bir bu maçı aslında ne kadar önemsediğinin bir göstergesi. Aslında hafta başından itibaren belki çok da uzun süre olmadı hafta başı ama maçın ardından farklı bir on bir ile çıkmasını bekliyorduk. Çünkü bugüne kadarki kupa tecrübeleri Abdullah Hoca'nın kadroyu kökten değiştirdiğini gösteriyordu. Ama artık geri dönüşü olmayan bir süreç ve çeyrek final karşılaşması kupaya bir adım daha yaklaşacak. on biri nasıl değerlendiriyorsunuz?
E tabii Trabzonspor e, çeyrek final, buradan yarı finale gidecek. Dolayısıyla hani üç kupada da hedefi olan bir takım. Abdullah Avcı da öyle düşünüyor zaten. Hani bu sezon üç kupalı kapatabilir miyim sezonu? Şampiyonluk Kupası, Türkiye Kupası ve bunun yanında da Süper Kupa. E, bir altın sezon diyelim tırnak içinde. Tabii kadroda Cornelius yok, e, Nwakaeme yok, Ömür yok şu anda baktığımızda. E, Puaç'ın yerinde de e, Yusuf'u görüyoruz. Aslında dünkü e, durumda Serkan, e, orta sahada e, Yunus'u oyun kurucu olarak orada e, görevlendirmişti ama görünen o ki e, o kadrodan Abdullah Avcı buraya doğru döndü. Çünkü Antalya'da e, bu maç onun için her şey baktığımızda Trabzonspor'u ligde yenen tek takım. E, o motivasyonla buraya gelecekler ve devre arası iyi transferler de yaptılar ve kadroyu da güçlendiler. Güçlendiler. Son beş maçta da bir mağlubiyeti var galiba. E, ve aynı zamanda da son beş maçta bir gol yediler. Ama ona rağmen yine e, defans hattında hala sıkıntıları var. O geçişlerde ve duran toplarda eksiklikleri var. Onları tamamlayamıyorlar. Ama önemli de oyuncuları var. E, kadroya baktığımızda hani genelde e, üç dört üç gibi oynatıyordu. Şimdi bu devre arası transferlerden sonra Antalya e, dört iki üç bire döndü. Bugün de öyle oynayacak gibi. Tabii e, Nuri Şahin e, son dönem teknik adamları içerisinde de e, yükselen e, bir teknik direktör. E, bu akşamki maç özelinde de e, Trabzonspor'a karşı bence bir Kayseri maçı analiziyle başlayacak. Çünkü Kayseri maçında Trabzonspor ilk yarıda ciddi sıkıntılar yaşadı. Orada dört beş bire döndü e, ilk yarıda. E, ikinci yarıda e, oyunu, skoru korumak adına Hikmet Karaman orta sahadan bir kişiyi çıkartıp stoper alınca oyuna Trabzonspor orada bir oyuncunun eksikliğiyle bayağı bir rahatladı ve Djaniny de orada inanılmaz işler yaptı tabii, serbest oynattı Abdullah Avcı. Bu maçta tabii Kouassi önemli. Visca hem hücum yönü hem savunma yönüne ihtiyacı olan e, bir oyuncu Trabzonspor için ama ben orta sahada hani e, Berat, Siopis, Bakasetas değil mi? Şimdi burada tabii şöyle bir sıkıntı var. E, bunu Abdülkadir Ömür'ün on numara pozisyonda oynadığında da yaşadı aslında e, Kayseri maçında. Zaman zaman bu maçlarda da yaşıyor. Evet, Siopis orta sahaya büyük bir dinamizm katıyor. E, atletik bir oyuncu, e, oyun ileride basıyor, e, topları topluyor ama e, dağıtma konusunda hem bir sıkıntısı var hem de oyun kuramıyor. Bir anlamda orada hani Siopis'in oyun kurucu olarak olması Trabzonspor'da ciddi anlamda sıkıntılar yaşatıyor. Bence Siopis, Ömür, Bakasetas şeklinde bir denklemin orada daha sağlıklı olacağını ve orada oyun kurucunun da Abdülkadir Ömür olmasından yana ben tercihimi kullanıyorum. Tabii Abdullah Avcı sonuçta bir teknik direktör ve Türkiye'nin en klas antrenörlerden bir tanesi. Haliyle ona hani söz söylemek düşmek ama düşmez ama sanki o daha iyi duruyor gibi geliyor Trabzonspor'un oyununda ki ikinci yarıda da Ömür e, ileride hem çok rahat bir şekilde kendine alan yarattı. İşte Nwakaeme ve e, Visca'da Djaniny'nin o serbest oynamasıyla beraber çok rahatladı. Bu maç özelinde baktığımızda e, Trabzonspor'un özellikle orta sahada yine oyun kurma anlamında ki bu baskıyla oynayabilir. Belki dört üç üçe dönecek Nuri Şahin, bilemiyoruz. E, veya orta sahayı daha kalabalık tutup dört dört ikiye dönecek, onu da bilemiyoruz. Dolayısıyla hani maç içerisinde bu e, formasyonu daha net olarak göre, görebileceğiz ama e, akşam herkesi e, yani e, Trabzonspor Kupada iddialı, Antalya Kupada iddialı. Çünkü hani Türkiye Kupası'nı aldığınız zaman direkt Avrupa'ya katılma şansınız var. E, Trabzonspor için belki şampiyon olduğunda bu fark etmeyecek ama sonuçta o da bir kupa alacak yani şampiyonluk kupasıyla beraber. Dolayısıyla iki takım da buraya iddialı geliyor ve iki takım da hemen ideal kadroya yakın bir kadroyla e, çıkıyor. Dolayısıyla akşam zevkli ve güzel bir maç e, futbol severleri bekliyor.
Aslında bu karşılaşma hafta sonunda oynayacak olan Fenerbahçe maçı öncesi de bir takım mesajlar içeriyor. Çünkü hafta sonunda Fenerbahçe maçında yerli kuralı aslında teknik direktör Abdullah Avcı'nın biraz elini kolunu bağlıyor. Sadece bu, bu maç özelinde değil, bu sezon teknik adamlar yerli kuralı nedeniyle taktiksel dizilişin yanı sıra biraz da matematiksel hesaplar yapmaya başladı.
Evet.
E, Dorukhan'ın oynama ihtimali düşük gözüküyor Fenerbahçe maçında. Yine Ahmet Ahmetcan Kaplan'ı da orada değerlendirmesini beklemediğimiz için muhtemelen Yusuf Erdoğan da Fenerbahçe maçında sol bek başlama ihtimali yüksek.
Hamşik.
Bu maç Yusuf Erdoğan'ın son maçta oyuna sonradan girip sol bek oynadı ama daha iyi gözlemlemesi noktasında, sol bek performansını gözlemlemesi noktasında da oldukça kritik. Yine orta sahadaki Berat performansı da hocanın tercihlerini netleştirme noktasında önemli olabilir. Siz buna katılıyor musunuz? Yusuf Erdoğan'ı sol bek performansıyla Fenerbahçe maçında, Fenerbahçe maçı öncesi görme noktasında neler düşünüyorsunuz?
Ee, geçen maç e, yani ikinci yarının kırk beş dakikasında Yusuf o bölgede iyiydi. E, hücum her ne kadar çok fazla katkı sağlayamasa bile defansif anlamda bence iyi işler yaptı orada. Ama şöyle bir durum var. Tabii bu yerli kuralından dolayı e, Türkiye'deki teknik direktörlerin eli kolu bağlanıyor. Yani e, alternatif oluşturuyorsun mesela. Yusuf bir kanat oyuncusu ama bugün bekte deneyeceksin. Bence bugün aslında Yusuf'u hani senin söylediğin e, bir ölçüde doğru ama ben yerli kuralından dolayı aslında Yusuf'u mecburen sol bekte oynattığını düşünüyorum. Çünkü sonuçta hani Denswil e, stoper oynayacak. Hugo aynı şekilde orada, Perez, yani orada Serkan düşünülüyordu ama e, tabii Serkan da Trabzonspor'un altyapıdan yetişmiş bir oyuncusu ama nihayetinde hani bu bek, bek olayı tamamen yeni modern futbolda değişti. Yani hem hücum yönü iyi olan hem defansif yönü iyi olan bekler artık tercih ediliyor. Maalesef Serkan'ın hem hücumda hem bek performansında öyle istenilen bir seviye bir türlü kendini ulaştıramadı. Yusuf burada önemli bir faktör ama ben olaya şöyle bakıyorum. Hafta sonu Fenerbahçe özelinde böyle bir durum varsa e, akşam Fenerbahçe'yi izledik biz. Yani Fenerbahçe henüz daha bir oyun planı olmayan ve henüz daha ideal kadrosunu da oluşturabilmiş değil. Yani defans hattında sürekli stoperlerin tandemi değişiyor, bekler değişiyor. Yani orta sahada Crespo ve Zayis değişmez on birin içinde şu anda. Ya bu ikisiyle oynuyor evet ama onun dışında kanatlar, forvet hattı sürekli değiştiriyor. Ve bir oyun planı yok. Henüz daha ne oynayacağına karar vermemiş. Ama Trabzonspor'un bir planı var. Trabzonspor'un oturmuş bir kadrosu var ve Trabzonspor her zaman ideal bir on bir ile sahaya çıkıyor. Haliyle çok fazla böyle ürkütme, ürkmemek gerekiyor o maçtan. Trabzonspor o maçta yani berabere de kalsa, kaybetse bile birçok şey kaybetmiyor. Ama Trabzonsporlar için Fenerbahçe maçının böyle bir sezonda galibiyetle noktalanması elbette değerli. Ama Türkiye Kupası da değerli. Üç kupalı bir sezonsa bu, bu da değerli. Dolayısıyla Yusuf'un orada e, oynaması hani beni çok rahatsız etmiyor ama ben yerli kuralından ziyade Yusuf'un orada mecburen oynatıldığını düşünüyorum. Berat'a gelince, Berat altı mı oynayacak, sekiz mi oynayacak? Bence burada da bir sıkıntı var. Berat biraz bunun karmaşasını yaşıyor kendi içinde ama yine oraya dön- dönersek artık modern futbolda altı, sekiz, on bu işlere kimse bakmıyor. Yani sen altı numara olarak da oynadığında oradaki görevini yapacaksın. sekiz oynadığında da oradaki görevini yapacaksın. altıda topu kaptığında oyunu kuracaksın. sekiz oynadığın zaman da gelip o baskıyı yapıp topu alıp e, hücuma çıkartacaksın takımı ve o bağlantı oyununu oynayacaksın. Dolayısıyla nerede oynadığından ziyade neyi oynadığın önemli. Şimdi neyi oynadığının kararını henüz daha veremedi bence Berat. Yani yerini yadırgama olayı değil bence biraz. Berat'tan kaynaklanan sıkıntılar var. Bunları aşmalı. Bunları aşamadığı zaman da şimdi bir yeri kuralı var. Seneye yedi artı dört olacak ve burada sana ihtiyaç var. Dolayısıyla ilk geldiği zamanki döneme o güzel pas bağlantılarını, uzun pasları yapan, önde basan, defanslı arkadaşlarına yardım eden bir oyun şekline kendini döndürmesi lazım. Yoksa bu performansla beraber seneye Trabzonspor'un kadrosunda Berat çok yer bulacak ya da Berat kiralanacak ya da gönderilecek. Çünkü yani Trabzonspor'un kadrosuna baktığın zaman da şampiyonluk eğer gelirse e, bu kadrodan birçok isimde e, bunlara transfer teklifleri gelecek ve altı yedi oyuncu şu anda ben kafamda oluşturuyorum. İşte Uğurcan, yani Avrupa hayali var. E, dönüp bakıyorsun Hugo, ailede, ailesinden dolayı yaşadığı bazı durumlar var. Çocukların eğitimiyle alakalı. Muhtemelen bu sezon mecburen kaldı Abdullah Avcı'nın ricasıyla ama e, bu sezon sonu belki o da gidecek. E, Denswil kiralık, e, Puaç kiralık. Orta sahaya baktığınız zaman orada Bakasetas. E, iyi teklifler geliyor ama işte sen yazdın, ettin, e, oradan da haberdar ettin bütün taraftarları. E, o da e, sonuçta belki buradan gidebilecek. E, Abdülkadir Ömür işte kulübün yayınladığı videoda şampiyon olduktan sonra hedefim Avrupa dedi. Cornelius ciddi teklifler gelirse satılabilir. E Djaniny o da yine sezon başı iyi teklifler aldı ve yine Abdullah Avcı'nın ricasıyla kaldı. Şimdi baktığın zaman Trabzonspor'un omurgası tamamen gidiyor. Şimdi bu omurgaya yeni oyuncular koyman lazım. Yani bir defa yerli oyuncu kuralından dört tane ana kadroya oyuncu koyman gerekiyor. İyi bir kaleci bulman gerekiyor Uğurcan giderse. İyi iki tane stoper kurma, bulman gerekiyor. Hem geriden oyun kurabilen hem o defansif yönü iyi olabilen iki stoper. E orta sahada Bakasetas gibi o sert değil. Şimdi bazı taraftarlar eleştiriyor Bakasetas'ı ama ilk on haftaya baktığın zaman Cornelius'un sakat olduğu, Uğurcan'ın sakat olduğu, Nwakaeme'nin işte sakatlıklar yaşadığı dönemde takımı ayakta tuttu o on haftada. Böyle oyuncular e, zaman zaman bu tip fiziksel düşüşleri belki yaşayabilir. Mental anlamda da sıkıntılar olabilir ama sonuçta Bakasetas bu takımın omurgasının en önemli oyuncularından bir tanesi. Evet, o belki bağlantı oyunu çok iyi yapamıyor ama oynadığı yerle alakalı da bir sıkıntı var bence. Hani daha çok bir şutör vaziyetinde, ceza yayının dışında hani oralarda bir on numara pozisyonda olabilecek bir oyuncuyken bugün ya altıda ya sekizde oynatabiliyorsun Bakasetas'ı mevcut kadro yapılanması içinde. Bu sıkıntıları aşmak adına da Doğru noktalara doğru transferler yapmak adına da Trabzonspor'un izleme ve değerlendirme komitesi ve aynı zamanda da teknik direktörü Abdullah Avcı şu anda bizim söylediklerimizi hepsini düşünüyor ve buna göre de oyuncular arıyorlar. Ama baktığımız zaman bence Trabzonspor'un en önemli sıkıntılı bölgesi şu anda geriden oyun kurabilecek bir oyuncunun eksikliği.
Özellikle Edgar'ın sakatlanmasından sonra.
Hem stoper bölgesinde hem de altı pozisyonda oynayan şu anda Siopis. Çok dinamik bir oyuncu, muhteşem bir oyuncu. Trabzonspor'u oyunda tutabilen, skoru tutabilen ve rakibi rahatsız eden, önde baskıyı çok iyi yapabilen, kaptığı topları iyi kullanmada sıkıntı var. İşte o oyun kurma dediğimiz nokta orası ama yoksa Siopis kötü bir oyuncu değil. Ama dünyada da artık baktığın zaman altı numara, yani işte e, yani böyle o profilde e, Brozovic var mesela. E, yani o özellikle bir oyuncuya baktığın zaman hani altı numara hem oyunu doğru yönde tutabilen, e, kaptığı toplarla beraber oyunu kurabilen. Şimdi e, burada altı numara da defans yapacak, on numara da defans yapacak modern futbolda. E, açıktaki oyuncular da hem hücuma katkı sağlayacak hem savunmaya yardımcı olacak. Şimdi böyle bir noktada Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne gitme şansı da var bugün. İşte Rusya e, diskalifiye edilir.
Ama çok ciddi matematiksel hesaplar var orada.
Evet, orada da şöyle bir durum var aslında. Hani e, Rusya gitti, biz on üçüncü sıradaydık, on ikiye e, geliyoruz. İşte Avrupa, Ukrayna'nın durumu henüz daha net değil.
Ukrayna katılmıyor.
Eğer tabii bir an önce bunun bitmesini diliyoruz ama devam ederse tabii ki Ukrayna'da gitmediğinde biz şu anda hani ön eleme playoff'tan e, şeye geçtik. Yani sadece bir eleme oynamaya geçtik. Ama Ukrayna gittiği zaman, alınmadığı zaman da biz direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı elde edeceğiz. Şimdi Şampiyonlar Ligi seviyesinde eğer oynayacaksa Trabzonspor, bu bahsettiğim işte altı numarası da sekizi de onu da işte kanat oyuncuları da, çünkü orada futbol başka bir seviyede, o seviyede oyuncular alman lazım. Eğer orada iddialı bir şekilde e, mücadele edeceksek ki Trabzonspor'sa bu, o iddiasını her zaman sürdürür. E, dolayısıyla bu anlamda da büyük e, sıkıntıların ve e, denklemlerin Trabzonspor'u beklediğini. Evet, bu sezon özelinde Trabzonspor çok başarılı işler yapıyor Abdullah Avcı ile beraber. Üç kupa hedefim var diyor. Güzel. Hedef koymak iyidir. Çünkü hedefsiz hiçbir şey yapamazsın. Hedef koyacaksın ki ona göre e, başarıya gidebilirsin. Haliyle e, Trabzonspor buraları geçtiği anda bir de Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinde, hani hatırla o iki bin on iki bin on bir sezonundan sonra Şampiyonlar Ligi'nde yani gruplardan neredeyse çıkabilecekti. İşte şu kale diye bahsettiğimiz, yani o zaman Adrian'ın kafa şutu, kafası o direkten dönmeseydi Trabzonspor o gruptan çıkıyordu.
E, e, iddialı bir takım e, bu iddiasını da sürdürebilmek adına her alanda doğru işler yapıyor. Evet, ama bu kadro yapılanması içerisinde eğer e, bu kadar omurga giderse oraya yeniden e, iyi oyuncular alman lazım. Bu oyuncular sadece Süper Lig seviyesinde değil, aynı zamanda da Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilecek e, kalitede ve e, oyun zekası yüksek oyuncuların olması gerekiyor.
Sayın Özdemir, keyifli bir yayın oldu. Zaten ilerleyen saat dilimlerinde tekrar beraber olacağız. İyi de ıslandık. Güzel de yağmur.
Yağarsa, yağarsa yağmur yağar, biz zaten ıslanmışız demiş Kazım Koyuncu.
Evet. Güzel de yağmur yağıyor. Biz Trabzon'dan sözü Aykut İnce'ye bırakalım. Gün boyu her saat başı yayınlarla yine Trabzon'dan gelişmeleri aktarıyor olacağız.